Son dakika haberine göre, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, 2022 yılı Kurban Bayramı emekli bayram ikramiyelerinin bayramdan önce 2 ila 7 Temmuz'da hesaplara yatırılacağını bildirdi. Kurban Bayramı'na artık sayılı günler kaldı. Milyonlarca emeklinin gözü kulağı bayramdan önce hesaplara yatırılacak olan bayram ikramiyelerine çevrildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada bayram ikramiyesi ödeme tarihleri belli oldu. SSK emeklileri 5 ila 6 Temmuz'da, Bağkur emeklileri 7 Temmuz'da, emekli sandığı kapsamında aylık alanlar ise 2 ila 5 Temmuz'da bayram ikramiyelerini alabilecek. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre, 2018 yılında başlayan emeklilere ikramiye uygulaması yılda iki kere olmak üzere emeklilere ödeniyor. Emekli bayram ikramiyesi bu yılda Kurban Bayramı öncesi emeklilerin hesabına yatırılacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.